Zaten yok arkadaşlar. Aynısı.
Ee, şimdi Migros'tan aldığımız e, mini çamaşır makinesini önce evde deneyeceğiz. Ee, önce deneyelim, ondan sonra e, elektrik güç, gücünü falan fotoğraf olarak atalım. Şimdi yıkama hazırlığı diyor. Su giriş bölümünün kapağını çekerek çıkarınız diyor. Şimdi iki tane düğme gibi, bunu da düğme gibi yapmışlar ama düğme değil bu. Bunu çıkarıyoruz. Çıkardık. Bunu buraya yerleştirdik. Ee, şimdi su hortumunu taktık. Ee, kıyafetlerimizi atacağız içine. Çok aşırı kirli olmayan işte şort, e, atlet, tişört, iki tane şort attık.
Tişört, atlet.
Yani üç kilogramı geçmez diye düşünüyoruz.
Az az.
Evet.
Az ayarladık şimdilik ilk defa deneyeceğimiz için.
Bu arada ne kadar su koyacağımıza dair bir şey yok. Yani talimatta bir şey okuyamadık. Biz e, kafamıza göre
Çamaşıra göre ekleyeceğiz şimdi.
evet. Başlatalım peki? Başlatıp deneyelim mi suyun ne yapacağını?
Yok canım, şimdi çamaşırın birazcık üstüne geçsin.
Dur mesela. Mesela dur. Su alıyor mu hala?
Başlıyor. Alıyor.
Hı?
Alıyor.
Kesti sanki suyu.
Hayır.
Alıyor mu hala?
Alıyor.
Bence yarısına kadar su olsa yeter.
Biraz daha koy istersen.
Doldu bayağı.
Yeter o zaman, bırak istersen.
Dur bakayım biraz doldu. Su hakkında kullanım kılavuzunda net bir şey yok ama e, şimdi size nasıl göstereyim. Şurada bakın bir M harfi var. Şurada L harfi var.
Ee, bu da şey kullanımına göre e, nasıl denir? Sizin e, yüksek kapasitede kullanımınıza göre, işte çok kirliyse on dakikada mesela kullanacaksanız ona göre bir şey yapmanızı sağlıyor. E, suyu ona göre doldurmanız lazım. Yani L'den fazla doldurmamamız lazım. Anladığımız kadarıyla L'de dolduruyorsanız da e, pardon H'miş. H'de dolduruyorsanız da e, en son seviyede onda kullanmanız lazım. Ona göre gücünü alıyor.
Ve suyu da elli dereceden fazla koymamak gerekiyormuş. Biz direkt soğuk su koyduk şu an.
Biz direkt soğuk suyla denedik. Aynen elli dereceyle denemedik. Direkt soğuk suyla ne olacak bir onu görelim istedik. Bakalım, devam ediyor şu an. Ee,
Çamaşırları koyduk. Suyu en az seviyede koyduk şu an için galiba.
suyu birazcık daha koysak mı? Yok. En, evet en altta koymuşuz. O yüzden birazcık daha koyayım ben. Birazcık daha seviyesi yükselsin suyun.
Hı.
O su seviyesini zaten alırsanız göreceksiniz. Bakın suyu da böyle alıyor. Evet, şu an en L'de, low'da yani. Birazcık daha ortaya alacağım ben. Biz şu an kaç parça attık? Yaklaşık yedi sekiz parça attık.
Yani belki daha fazla.
Aynen. O yüzden birazcık daha yükseltiyorum su seviyesini. Kamerayla göstermek zor onu ama, e, şey yapacağız. E, onu da göstermeye çalışacağız sonradan. Bu su seviyesi yeterli.
Yeter bence.
Evet, suyu doldurduk. Şimdi çamaşıra göre deterjan koyun diyorlar. Biz sıvı deterjanı koyuyoruz. Burada reklam almıyoruz. Şöyle üzerine koyalım. Evet. Ve ha, spin time diyor. Bir de şey, biz ha, e, bu nasıl olacak?
Hı,
Ha, su saat beş dakikaya ayarlıyorum.
Hmm, dışarıdan pek belli olmuyor.
beş dakika şey oluyor. Ortalama herhalde.
Yani güzel gözüküyor.
Bayağı çeviriyor. Yumuşatıcı da koyalım mı? <laughs> Şu an bir sağ şuradaki e, hortumu bıraktığınız zaman zaten pis su çıkıyor.
Yani bir nevi biraz pis su olmuş gibi.
Yani çok aşırı belirgin değil tabii ama.
Evet. Sanki birazcık daha böyle sıcak su koysanız daha iyi olur gibi düşünüyorum. Şöyle içini de gösterelim. Yıkanmış hali bu. Bakalım çıkınca tabii temizliği de koklayarak <laughs> yapacağız. Şimdi bunu tekrar buraya astık. Ee, zaten bunu asmazsanız herhalde aşağı verirseniz su akıyor. Şimdi tekrar su dolduracağız. Bu sefer durulamaya geçeceğiz.
Durulama işlemini kullandığınız deterjana göre iki defa yapabilirsiniz yazıyor.
Şimdi durulamayı mı? Ha, iki defa durulama da yapılabilir de. Benim anlamadığım şey şu, suyu niye biz direkt şuradan ilave etmiyoruz ki? Değil mi? Suyu direkt buradan koysak ne olacak acaba?
Koyabilirsin. Videolarda, diğer videolarda öyle yapıyor.
Şimdi tekrar burada bir spin time var. Bir de on off kısmı var yani şurada. Şimdi buradan yine şöyle beş dakika durulamaya aldık. Bu sefer suyumuz temiz. Bu yalnız biraz dışarıda kalıyor sanki. Değil mi? Sanki birazcık daha su koyabiliriz değil mi? Ee, birinci durulamamız bitti. Şimdi tekrar boşaltacağız. Şu işlem önemli. Biraz kirli bir suyun çıktığını görebiliyoruz ama öyle çok aşırı bir kirli su çıkmamış gibi. Şöyle bakın. Şimdi bir tane daha durulama operasyonu yapacağız. İki durulama yapacağız yani. Ee, bu sefer daha fazla su doldurduk. Ee, öyle bir durulama yapacağız. Şurası yıkama ve durulama için. Burası da sıkma için. Şimdi ayarlıyoruz. Önce bir değişik ses çıkıyor. Sonra o ses kesiliyor. Şöyle bakın. Yani mavi atlet üstteydi. Yukarı çıktı. Şu an suyu fazlalaştırınca şeyler, e, kıyafetler daha fazla yüzmeye başladı. Bakın daha fazla su. Bir beş dakika şimdi durulama.
İkinci durulamayı yaptık.
Ay, altına kaçıyor ama.
İkinci durulamayı yaptık. Tekrar suyunu boşaltıyoruz. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi artık sıkacağız. Sıkmaya alacağız. Şuna alacağız herhalde şeyleri, malzemeleri. Şöyle bir şey. Çıkartıyorum. Buna ne sığacak acaba?
İki parça halinde yapacağız herhalde.
Hı, yoksa
Yeter zaten.
çok oldu sanki.
Yok, yeter bence.
E bunu nasıl koyacağız? Şöyle.
Oo. Bu gider böyle bıraksak. <laughs>
Hmm, değil mi? Şu an su da akıyor bak burada. Göster bak. Şu an suyu da akıyor buradan. Sıkıyor yani.
Yani savurarak şey yapıyor işte. Fazla suyunu attırıyor.
Sanki şey böyle elimizle bunları sıkıp öyle koysak daha da sıkacakmış gibi.
Yine gidiyor zaten. <laughs>
Düzgün bir zemine oturtmak lazım. Biz deneme amaçlı olduğu için zaten böyle.
Kaç dakika ayarladın?
üç dakika ayarladım da. Geri gidiyor mu ne oluyor onu çözemedim tabii. Spin yaparken bunu spin yaparken bunu tutmanız lazım. Gidiyor. <laughs> Dönüyor baksana. Oo, oo, dur oğlum, dur oğlum. Tamam, sakin.
Yani sabitlenebilir bir yere.
Evet. Geri sayıyor mu ki ya?
Gidiyordur bence. Çok eğlenceli için izlemek.
Hı.
Baksana şunlar falan çıkardı yani. Nereden çıktı onlar bilmiyorum. Tamam. Sıkma şey, ha bak sıkmanın burada teli de varmış. Sıkma bitti. Ee, ya sıkma üç tane tişört alıyor ama. Yani o birazcık bence şey.
Üç tane mi koydun? Daha fazla değil mi?
üç tane, üç tane koydum da. Şunu ha, şöyle. Şöyle koyayım. Bakalım ne kadar sıkmış. bir, iki, dört tane almış. Aynen dört tane almış. Ya yine şey.
İyi gözüküyor ama.
Aynen beklediğimden iyi yani. Şeyi. Kurutması falan.
Aa, iyi canım.
Ha, kurutması iyi yani. Gayet iyi, başarılı. Bir de içindekileri göreceğiz. Asalım bunları. Bakalım nasıl olacak. Yıkadığımız çamaşırları astık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça var. Ee, kuruduktan sonra bir kalite kontrol yapacağız. Nasıl olmuş, kokuyorlar mı, ter kokuları nasıl? Ee, neredeyse hemen hemen her çeşit kumaştan almışız farkında olmadan. Ee, bakalım inşallah iyi yıkıyordur ve karavanda yaşayanlar için iyi bir çözüm olur.